Us to
I was just
Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine bir konu bir soru köşemizin devamını çekeceğiz. Bugünkü köşemizde arkadaşlar özdeşlikler konusunu ele alacağız. Özdeşlikler konusunu anlattıktan sonra bir tane de sorumuzu çözüp videomuzu sonlandıracağız. Peki bu videomuzda özdeşliklerle ilgili ne gibi bilgiler öğreneceğiz? Özdeşlik ve denklemin ne olduğunu, aradaki farkın ne olduğunu arkadaşlar öğreneceğiz. Özdeşlik ve denklemlere iki tane örnek verip sonra bilmemiz gereken özdeşlikleri, türetilmiş özdeşlikleri anlatıp sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Umarım faydalı bir video olacaktır. Şimdi arkadaşlar özdeşlikle denklem arasındaki farkı bir önce öğrenelim. X arasındaki fark nedir? Ona bir bakalım arkadaşlar. Değişkenlerin alabileceği her gerçek sayı için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir. Yani arkadaşlar siz bir cebirsel ifadede değişkenin yerine, yani x, y, z veya a, b, c'nin yerine istediğiniz herhangi bir sayı yazdığınızda o eşitlik bozulmuyorsa veya o eşitlik her seferinde sağlanıyorsa bu bir özdeşliktir. Ama sadece bazı gerçek sayılar veya bazı sayılar veya bazı sayı için arkadaşlar sağlanıyorsa buna biz ne diyoruz? Denklem diyoruz. Şöyle denklem, bu da özdeşlik. Şimdi bir iki tane kısa ve basit örnek verdim arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımız zaman 2x artı 4 eşittir 5x eksi 8. Biliyorsunuz bunu cebirsel ifadelerde bilinmeyenle bilinen ayrı taraflara muhabbetini yaparsak, şunu bu tarafa atarsam arkadaşlar 2x'i ne olacaktır? Şöyle düzenleyelim. İşte eksi 8'i de bu tarafa doğru atarsam 4 artı 8 olacaktır. Eksi 2 artı oldu. Eşittir. Burası da 5x eksi 2x oldu. Burada ne kaldı? 3x kaldı. Burası da arkadaşlar ne kaldı? 12 kaldı. Her tarafı 3'e böldüğümüzde x'in burada kaç olduğunu arkadaşlar 4 olduğunu buluruz. Yani arkadaşlar şu denklem veya şu eşitlik sadece 4 için sağlanıyormuş. Yani 4'ten başka hangi değeri yazarsanız yazın bu eşitlik sağlanmayacaktır. Yani o zaman bu nedir? Bu bir denklemdir. Şimdi şuna bakalım.
3x çarpı 2y artı 4 eşittir 12 artı 6xy. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şunu dağıttığımız zaman şöyle dağılma işlemi yaptığımız zaman 3x çarpı 2'ye 6xy olacaktır. 3x artı 4'ten de ne çıkacaktır? 12x çıkacaktır. Baktığımız zaman arkadaşlar zaten bana eşitliğin öbür tarafı direkt şurayı veriyor. Yani ben buraya x ve y'nin hangi değerini yazarsam yazayım, yani hangi gerçel sayıyı yazarsam yazayım bu eşitlik sağlayacaktır. İstersem x'e 1 vereyim, y'ye 3 vereyim. İstersem x'e 6 vereyim, y'ye 4 vereyim. Yani hangi değeri verirsen ver şu eşitlik sağlayacağından o halde bu nedir arkadaşlar? Bu bir özdeşliktir. Şimdi bilmemiz gereken 3 önemli özdeşliğimiz var arkadaşlar. Bunları kesinlikle ne yapmalıyız? Bilmeliyiz arkadaşlar. Yani isterseniz ezberleyin, isterseniz mantığını kavrayın, isterseniz modellemelerden faydalanın. Her türlü şekilde arkadaşlar bunu kafanıza sokmanız lazım. Peki bunlar nasıl? Şöyle x artı y'nin karesi, yani iki gerçek sayının, iki sayının toplamının karesi nasıl alınıyor? Şu şekilde. Birinci arkadaşlar şu birinci ifadedir, şu ikinci ifadedir. Birincinin karesi yani x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının, iki katı artı ikincinin karesi. Bu şekilde bu x artı y'nin karesinin açılımını vermiş olduk. Bu bir özdeşliktir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Geldik ikinci ifademize. Bu da farkın karesi arkadaşlar. Hemen hemen bir öncekiyle aynı. Yani toplamın karesiyle aynı. Yalnız burada biri negatif, biri pozitif olduğundan çarpımlar ne olacaktır? Negatif olacağından şu artı 2xy sadece eksi 2xy olarak değişecektir. Öbür türlü değişen hiçbir şey yok. Yani yine birincinin karesi x kare eksi, niye eksi? Çünkü biri negatif biri pozitif, sonuç negatif olacak. 2xy birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı arkadaşlar negatifin çift kuvveti olduğundan yine pozitif olacaktır. Yani y kare artı y kare olacaktır. Bu da bizim x eksi y'nin karesi. Geldik üçüncü özdeşliğimize. Üçüncü özdeşliğimiz çok çok önemli. Bu ikisinden de önemli bir özdeşlik arkadaşlar. Sorularda genellikle bunu kullanıyorlar. Buraya daha bir önem verelim. X kare eksi y kare, yani iki karenin farkı özdeşliği. Bu da nedir arkadaşlar? Her iki sayının toplamı ile x artı y'nin çarpı x eksi y'nin farkı arkadaşlar çarpıldığında x kare eksi y kareyi elde etmiş oluruz. Bu üç özdeşlik bizim için önemli özdeşliklerdir. Şimdi arkadaşlar türetilmiş özdeşlikleri var. Türetilmiş özdeşlikler ne? Şu üç özdeşliği kullanarak farklı tipte, farklı türde özdeşlikler elde edilmiş. Ona bakalım. Mesela x kare artı y kare arkadaşlar. Normalde böyle yani bilmeniz gereken bir özdeşlik yok. Ama bazen sorularda gıcıklık olsun diye x kare artı y karenin özdeşliğini soruyorlar veyahut da onu kullandırtıyorlar arkadaşlar. Her türlü soru hazırlıyorlar. Lastik gibi her tarafa çekiyorlar. O halde şurayı bir özdeşliğini bir yazalım arkadaşlar. Nasıl oluyor? X kare artı y kare. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiğiniz zaman x kare artı y kare şurada var mıydı? X kare artı y kare vardı. O halde benim x artı y'den şöyle x artı y'nin karesinden ben eksi 2xy eklersem veya x kare artı y kareden 2xy çıkartırsam şu x kare artı y kare kalmaz mı? Kalır. Niye? Sonuçta burada x kare artı y kare var. Şurada x kare artı y kare var. Artı 2xy var. Ben o 2xy'yi çıkartıyorum. Ne kalacaktır? X kare artı y kare kalacaktır. Yani birinci özdeşliğimi yazdım. Farklı bir tipte daha yazabilirim arkadaşlar. Bu sefer eksili ifade, yani x eksi y'nin karesini şeklinde yazarsam bu sefer arkadaşlar ne yapalım? Eklerim. Çünkü burada arkadaşlar eksi 2xy var. Burada eksi 2xy var. Ben artı 2xy eklersem ne olacaktır? Şu eksi 2xy şu artı 2xy'yi götürecek. X kare artı y kare kalacaktır. Yani şu da şuraya yine ne eşittir? Eşittir diyoruz arkadaşlar. Geldik x artı y'nin karesine. Hocam siz burada aynısını yapmamış mıydınız diyebilirsiniz. Yapmıştık ama biz burada farklı bir tip ifade yazıyoruz arkadaşlar. Burada biz x eksi y'nin türünden bir ifade yazacağız arkadaşlar. Peki o nasıldır? Normalde arkadaşlar x eksi y'nin karesi neydi? X kare eksi 2xy artı y kareydi. X artı y'nin karesi neydi? X kare artı 2xy artı y kareydi. Oldu arkadaşlar buradan aslında x eksi y'nin karesinden 4xy fazladır. Neyden? X eksi y'nin karesinden 4xy daha fazlaymış. Ne? X artı y'nin karesi. O halde arkadaşlar bu da nedir? Bir özdeşliktir. Yani x artı y'nin karesi eşittir x eksi y'nin karesi artı 4xy. Bunu kullanabilirsiniz. Geldik şu ifadeye. X eksi y'nin karesi ne cinsinden yazacağız? X artı y'nin karesi arkadaşlar içeren bir özdeşlik yazacağız. Bu da arkadaşlar normalde eksi 2xy var. Biz buraya arkadaşlar artı 4xy eklersem, değil mi?
Pardon. Ekleme değil. Şöyle yapalım. Şurayı silelim şöyle. Şurayı ne yapacağız arkadaşlar? Eksi 2xy, 4xy olacaktır. Niye? Çünkü burada artı 2xy var. Ben 4xy eklersem eksi 2xy kalacaktır ve x eksi y'nin karesi olacaktır. Evet arkadaşlar, konumuz bu şekildeydi. Konularımızı anlattık. Şimdi geçelim bir konu bir soru köşemizin soru kısmına. Hemen sorumuzu açalım arkadaşlar. Sorumuz da şu şekilde. Sorumuz da şu. Bir marketteki pirinç ve bulgurun kilogram fiyatları aşağıda verilmiştir diyor. Ürün pirinç ve bulgur arkadaşlar fiyatı, pirincin fiyatı 2x, bulgurun fiyatı 3y'ymiş. Gün boyu 8x pirinç, 8x pirinç ve 12y bulgur satıldığına göre pirinçten elde edilen gelir ile bulgurdan elde edilen gelir farkını TL cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar pirinçten 8x kilogram satılıyorsa fiyatı 2x TL ise bizim ödediğimiz para ne kadar olacaktır? 8x çarpı 2x olacaktır. Peki 12'ye bulgur satıyorsam fiyatı da 3y ise ne kadar para verilecektir? 12y çarpı 3y para verilecektir. Bu nedir arkadaşlar? Bu 16x karedir. 8 kere 2 16, x çarpı x de x kare diyor. Bu da 12 çarpı 3'ten 36, y çarpı y'den de y kare diyor. Bizden bu ikisinin farkını istiyor. Yani 16x kare eksi 36 y kare. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu iki kare farkına benziyor. Çünkü şuraya baktığım zaman bir sayının karesi, buraya baktığım zaman burası bir sayının karesi. Peki bu hangi sayıların karesi, ona bakalım. Şurası arkadaşlar nedir? 4'ün karesi çarpı x karedir. Eksi burası da 6'nın karesi çarpı y karedir. Yani burası aslında nedir? 4x'in karesidir. Eksi burası da 6y'nin karesidir. Doğru mu? O zaman bizim birinci ifademiz 4x'tir. O zaman birinci ifadeyle ikinci ifadenin toplamı çarpı birinci ifadeyle ikinci ifadenin farkı, yani 6y. Şöyle arkadaşlar, o zaman 4x eksi 6y çarpı 4x Eksi 6y artı 6y cevap ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Böylelikle arkadaşlar bir konu bir soru köşemizin sonuna gelmiş olduk. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.